Akhisar'ın doğru, tarafsız, tek haber portalı Metronom Haber.
Zaten e, yenilmemeye gelmiştik. üç puan bizim için daha iyi olacaktı. Biz de ona göre oynadık. İyi pas yaptık. üç puan aldık. Çok güzel gollerle üç puan aldık. Buraya gelirken dediğim gibi üç puan önemliydi. Bize üç puan çok lazımdı çünkü beş dört puanımız vardı. yedi puana çık- çıkardık. Bir rahatlama, rahatladık yani. Daha iyi futbol oynamaya çalışacağız şimdi. Bundan sonra puan, puan için oynadık. Şimdi daha iyi futbolumuzu daha göz, yani daha güzel oynamaya çalışacağız. Böyle iyi galip geldiğimiz için de çok mutluyuz biz de.
Her şeyden evvel e, ilk deplasman galibiyetimizi aldığımız için e, memnunuz.
Ja, die größte Schrecksekunde hatten wir vor dem eins zu null durch Czerna zu überstehen, als der Gegner auch zu einer Situation kam, die zu einem Tor hätte reichen können.
Bu maçın bizi en çok korkutan anı golden evvel, Sernat'ın attığı golden evvel e, Mert'le bir pozisyona girdi rakip takım.
Ja, aber dann haben wir besonders im Verlauf der zweiten Halbzeit äh, sehr konzentriert und sehr souverän gespielt und auch viele Tormöglichkeiten noch herausgespielt und verdient noch Tore erzielt.
İkinci devre ama o ağırlığımızı hissettirdik. E, ağırlığımızı koyduk oyuna ve birçok pozisyon ürettik. Ürettiğimiz pozisyonlardan e, birkaç tane gol de attık ve e, gayet rahat ve üstünlüğümüzü sahada yansıttık diye düşünüyorum.
Und ich bin natürlich froh, dass wir nach dem äh, anstrengenden Anfangsprogramm, das wir hatten und den Niederlagen jetzt mit zwei Siegen den Anschluss ans Mittelfeld
Şimdi tabii e, bizim başlangıç programımız ağırdı biraz rakip e, açısından. O ağır programdan sonra şimdi biraz daha e, ilerideki takımların yanına gelmiş olmamız, yaklaşmamız bizim için önemliydi.
Und wir freuen uns jetzt auf ein sehr interessantes und spannendes Spiel am kommenden Freitag gegen Orduspor zu Hause.
Tabii bundan sonra da Cuma günü Orduspor'a karşı e, çok heyecan verici bir maç olacağını düşünüyorum. Ona hazırlanıyoruz. Sevinerek bekliyoruz.
Antrenörlük olarak birçok maça çıktım ama belki de hayatım boyunca üzüldüğüm, yani en çok üzüldüğüm maçtı diyebilirim. Oyuna çok iyi başlamadık ama sonra yavaş yavaş rakip kaleye ve rakip sahada oynamaya başladığımız oyunda tabii kaçırdığımız bir gol, arkadan çok mükemmel bir şut Sernat'tan yediğimiz bir gol. Tabii yine demoralize olarak oynamak zorunda kalan bir Akhisarspor. Tabii her şeye rağmen yani bu kadar sahada bu duruma düşmememiz lazımdı ama ben biraz önce flaşta da söyledim. Oyuncularımdan yani bu anlamda onları sahada bu son dakikalarda bu duruma soktuğum için ben hepsinden özür diliyorum. Taraftara gelince haklıdırlar. Yani bana her türlü eleştiri yapabilirler. Bunu kabul edebilirim. Çünkü sahadaki takım benim takımım, benim tercihlerim. Eğer kötü giden bir şey varsa benim hatalarımdandır.
Bana her türlü eleştiri yapabilirler ama sahada oyuncularıma olumsuz tezahüratlarını asla kabul edemem. Bunu da söylemek istiyorum. Yani biz bir zincir gibi, zincirin halkaları gibi birbirimize sarılmış zor bir yolda yürümeye çalışırken maalesef onlar bu maçta bizi bir halka olarak bıraktılar. Yani o zincirden ayrıldılar ama inşallah önümüzdeki haftalarda onlar da bu hatalarını anlayıp bize destek olacaklardır. Ben hep söylüyorum, ben takımıma inanıyorum, güveniyorum. Ve bizim bu seneki hedefimize ulaş, ulaşacağımızdan da hiç şüphem yok. Hala daha inanıyorum. Şu maça rağmen inanıyorum. Çünkü biz ideal bir kadro henüz yakalamış değiliz. Yani sakatlıklar, işte hazır olmayan oyuncular, onların zamanını bekliyoruz. Onu yakaladığımız anda biz yine bu çıkışın içinde olacağız. Yani bundan hiç kuşkum yok. Ama şunu söyleyeyim. Eğer bir şey de olmuyorsa, bazen işte karşı karşıya gol olmuyor. Adam vuruyor yirmi beşten oluyor. Yani bir şeyleri de yapamazsak hiç kimse merak etmesin. Yani biz, biz burada Akhisarspor'a zarar vermek için bulunmuyoruz. Bunu da herkesin bilmesini istiyorum. Hiçbirimiz de koltuk sevdalısı değiliz. Yani birincilik hocası olayım, bilmem ne, Akhisar'ın başında durayım. Böyle bir sevdamız yok. Bulunduğumuz yere hizmet etmeye çalışıyoruz. Bulunduğumuz şartlar içinde en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Olmazsa, yapamazsak bunu gönül rahatlığıyla da oturur. Yönetimimizle çünkü çok iyi bir ilişkimiz var. Bugüne kadar çok iyi diyalog halinde buraya kadar geldik. Yine otururuz. Akhisarspor için en iyisi neyse zamanı geldiğinde bunu da değerlendiririz. Bunu da söylemek istiyorum ama ben hala takımıma inanıyorum ve biz bu takımla bu hedefe ulaşacağız. Bunu da inşallah sezon sonunda hep beraber göreceğiz.
Son üç haftadır olduğu gibi bir sıfıra kadar kafa kafaya, belki de iyi oynadığımız İstanbulspor ve Karabük maçlarında maalesef şanssız rakibimiz kaleye gelmeden yediğimiz gollerle geriye düşerek baskı altına girdik. Ondan sonra tabii o biraz kendi sıkıntımız. Kolay goller yiyip dağılıyoruz. Onu biz kendi aramızda hallederiz. Ama ben <clears throat> yine bu takımın tecrübeli, tecrübeli oyuncularından biri olarak bir şey söylemek istiyorum. Hamza Hoca eğer e, kendine kendini kurtarmak adına sene başında beş altı tane çok üst düzey oyuncu almak isteseydi bu takım bence hocamızın isteklerini yerine getirirdi. Ama hocamız bu kasabanın, bu takımın geleceğini düşünerek takımın paralarını çöpe atmamak için, çünkü ligde kalmanın garantisini kimse veremez. Bu takıma sahip çıkıp, bu oyunculara sahip çıkıp herkese şans veriyor. O yüzden burada bir sıkıntı varsa en son konuşulacak insan hocamızdır. Ben bunu kendi üzerime bir borç bildim şu an söylemeyi. Hocamız çünkü gerçekten çok üzülüyor. Biz de üzülüyoruz. Ee, Akhisarspor taraftarına sonsuz saygımız var tabii ki ama üç hafta önce söylenen şeylerin birdenbire yüzde yüz bu kadar değişip bize karşı gelinmesi bizi gerçekten üzdü. Yani çok ağır lafları kaldırabilecek arkadaşlarımız yok aramızda. Maalesef kimse kimseye çok ağır konuştuğu zaman kaldıramaz. Bence bu kadarına hakları yoktu. Bizi desteklesinler. Oynadığımız oyun ortada. Yani Galatasaray maçına çıkalım. Ezilerek hiçbir takıma mağlup olmadık. Tamam, bugün üç bir mağlup olduk. İstanbul'da da mağlup olduk. Ama hiçbir maçta ezilmedik. Bir sıkıntı var, evet, açık. Ama onu çözeceğiz biz en kısa zamanda. İlk üç hafta nasıl puanları aldıysak bundan sonra da sürpriz bir galibiyet yapıp ilk hafta önümüzdeki ilk maçta bu galibiyeti alıp yine biz çıkışa geçeceğimize inanıyoruz. Ben bu takıma güveniyorum. Herkes bize sahip çıksın.
Yok bizim. Haddimizi bilerek oynuyoruz ligde ve şu an çok kötü bir durumda değiliz yani. Daha lig uzun. O yüzden bir an önce yarın tekrar antrenmanımıza çıkıp bir dahaki Elazığ maçına hazırlanmamız lazım. O yüzden bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonraki maçlarımızı kazanıp daha iyi yerlere gelmek istiyoruz.